Bunca hüzün acı niye? Umutsuzluğa kapılma. Rüzgar perdeni örttü diye.
Merhaba, ben Aydan Özdeğirmenci. bin dokuz yüz yetmiş beş Gaziantep doğumluyum. E, ailemin en büyük çocuğuyum. Benim dışımda üç kardeşim daha var. İki kız, bir erkek. Annem ev hanımı, e, babam e, makine imalatçısı. Size ailem hakkında da e, biraz bilgi vermek istiyorum. E, benim babamın dedesi e, Gaziantep'teki ilk ipek tüccarı. Bu ipek yolundan e, develerle ipekler getirirlermiş. Aynı zamanda dedem çok yakışıklı olduğu için de e, kadınlar ipek alma bahanesiyle dedemi de görmeye giderlermiş. E, aynı zamanda babaannem o zaman, o yıllarda, yani bin dokuz yüz ellili yıllarda e, yine bir moda evi Gaziantep'te varmış. E, çok güzel dikiş diken, çok becerikli bir hanımdı babaannem de. Ee, yani ben böyle bir ailenin çocuğuyum. Ee, babam makine imalatçısı, o da çok güzel makineler yapar. Ee, yine amcam aynı şekilde. Ee, yani genetiğimde biraz makinalarla e, uğraşmak, işte onları yapmak. Benim de zaten çocukluğumdan beri hayalim iyi bir makine mühendisi olabilmekti. Fakat kısmetimde en son e, imalatçı olarak yine makinaların içine girmeyi başardım. E, ilkokulda ilk başladığım zaman e, ana sınıfına giderken annem beni ilk götürdüğünde e, çok ağlamıştım. Çünkü e, okula gitmek istemiyordum. E, babam da o dönem bir e, okul, yani üniversiteye başlamıştı. E, biraz askerliğini de geç yapınca e, tam o döneme denk geldi. E, babamın askerde olması tabii benim huzursuz bir e, yapıya sahip olmama e, neden olmuştu. E, ben o dönemde e, okula gitmek istemiyorum fakat işte üç gün beş gün annem benimle geldi gitti. E, okulu çok sevdim tabii ki. Çok aktif bir çocuktum zaten. E, ipte sapta durmayan, e, gerçekten çok e, şey bir yapıya sahiptim. Yani o zaman da çok hareketliydim. Şimdi de çok hareketli bir insanım. Çok güzel bir çocukluk dönemi geçirdim diyebilirim. Ana sınıfında e, çok güzel bir öğretmenim vardı. E, bizimle çok güzel iletişim kurur, kurardı. İşte çok güzel oyunlar oynardık o dönemde. Arkadaşlarımı da çok seviyordum. Çok kolaylıkla okula adapte olmayı başardım. Daha sonra ilkokula başladığımda da bu benim en büyük şansım diyorum. Gerçekten e, ilkokul öğretmeninin insana rol model olma bakımından da çok önemini görüyorum. E, çok sevecen, çocuklarla çok iyi geçinen, çok güzel öğreten, bizimle gerçekten bir anne gibi ilgilenen e, çok güzel bir ilkokul öğretmenim vardı. E, bu beni hayatım boyunca her zaman etkilemiştir. Öğretmenimi sevdiğim için okulumu da çok seviyordum. Derslerimde de çok başarılıydım. İşte ilk okumayı hemen e, bir ayda başarmıştık. E, çünkü öğretmenimiz gerçekten bize çok ilgiliydi. Orada da çok güzel arkadaşlıklar edinmeye başladım. Arkadaşlarımız gerçekten e, çok uyumluydu. Sınıfımızda e, gerçekten öyle kavga, gürültü, şu bu olmadan sakince geçen bir e, sınıfım vardı. Daha sonra benim kız kardeşim okula başlamıştı. Yine aynı okuldaydık onunla. Bir gün öğretmeni galiba onun bağırmış. Ee, bağırınca ben onun elinden tuttum. Tabii çocuğum o zaman, bilmiyorum da. Ben onun elinden tuttum, başka bir sınıfa götürdüm. Tabii ne öğretmeninden izin aldım, ne başka bir şey yaptım. Kimseye de bir şey söylemiyoruz. İki gün sonra kız kardeşimin öğretmeni bizi arıyor, annemi. İşte neden gelmiyor kızınız okula diyor. Hayır diyor, benim kızım okula gidiyor. Tabii orada ben kendim abla olduğum için kız kardeşimi de başka bir sınıfa e, götürdüm. Elimle teslim ettim. Sakın sesini de çıkarma diyorum. Yani bu benim için çok e, şey bir anı, e, güzel bir anı. E, daha sonra e, tabii annem e, okula geldi. Kız kardeşimi tekrar e, kendi sınıfına götürdü. E, Burada e, ben öğretmenin gerçekten işte çocuğa yaklaşması gerçekten bence çok önemli. Çünkü hiç e, tanımadığınız birilerinin yanına gidiyorsunuz. Yaşınız çok küçük. E, size bağırıldığı zaman tepki verebiliyorsunuz. E, bu bende mesela koruma içgüdüsüyle kız kardeşimi başka bir sınıfa aldırmıştım mesela.
Ee, daha sonra neyse olaylar hallolunca e, biz tabii büyümeye başladık. Ee, çok aktiftim ben okuldayken de. O zaman işte izci olmuştum. Öğretmenim beni izci yapmıştı. Sınıfımızdan tabii birkaç kişiyle. Burada işte öğrettikleri şey izci e, caymaz, e, izci yorulmaz, izci hareketlidir. Bu herhalde öyle bir yerleşmiş ki şu andaki hayatımda bile işte izci yorulmaz modelinde gidiyoruz yani. Ee, onun dışında e, ilkokulu çok güzel bir şekilde bitirdikten sonra tekrar ortaokula başladım. Orada da tabii yeni bir e, ortam, yeni arkadaşlar. E, orada da çok güzel ayak uydurduk. E, orada da derslerimde çok başarılıydım. Çok güzel arkadaşlıklar edindik. Hala şu gün sürdürdüğüm arkadaşlarım var, e, ortaokuldan bu yana. Ee, iyi bir eğitim aldığımı düşünüyorum. Çünkü bizim öğretmenlerimiz de bize çok güzel yol gösterdiler. Mesela bir edebiyat öğretmenim vardı, hiç unutmuyorum. Bir işi bir kişiye yüklemeyin derdi. Mesela anneniz sofrayı kuruyor. İşte herkes bir tane tabak getirse, beş kişisiniz, herkes bir tabak getirse beş tabak birden hemen sofraya gelmiş olur. Ya da işte herkes bir şeyi getirse. Yani bize burada öğretilen şey e, imece usulü. Evinizde bile işte her şeyi bir kişiye yüklemeyin, yükünü hafifletin, e, doğru insanlar olmaya çalışın. Yani ben bu eğitimden e, çıktığım için kendimi e, her zaman e, hareketli, başarılı, işte her şeyi birinin üstüne yüklemeyen, yardıma ihtiyacı olan herkese yardım edebilen bir yapıya sahip oldum. İyi ki böyle olmuş. Ee, daha sonra ortaokuldan sonra da yine lise eğitimime başladığımda lisede de gerçekten hani çok güzel anılarım var. Ee, yine arkadaşlarımla, öğretmenlerimle. Ee, yine orada da çok aktif bir çocuktum. İşte okul korolarında, e, voleybolda, e, mutlaka oralardaydım. E, öğretmenlerimiz gerçekten o zaman çok üstümüzde durdular. O zaman da, e, da ailemin de işte makinacı olmasından dolayı hep aklımda fikrimde makine mühendisi olmak vardı. Evet, liseyi bitirdikten sonra e, evlilik yaptım. E, evliliğimden üç tane çocuğum var şu anda. E, İlk zamanlar e, hem yaşımın küçük olması dolayısıyla hem de işte e, eşimle beraber iş yerine beraber gidip geliyorduk. E, o zaman mobilya mağazalarımız vardı. E, o mağazalarda da yine e, aktif olarak çalıştım da. E, çalışma hayatı bana çok cazip geliyordu. Fakat işte o sıralar, o dönemde hemen hamile kalınca ilk çocuğumu dünyaya getirdim ve çocuğumu kendim büyütmeyi tercih ettim. Ee, bir bakıcı ya da işte anneler baksın büyütsün değil, çocuğuma kendim bakıp kendim büyütmek, işte ona örf adet ananelerimizi e, öğretmek amacıyla kendim büyütmeyi tercih ettim. Daha sonrasında hemen ikinci çocuğuma hamile kaldım ve ikinci çocuğumu dünyaya getirdim. Onların eğitimleriyle e, ilgilenmek, işte onları büyütmek bana gerçekten çok büyük zevk veriyordu o dönemde. Ee, çalışmak gerçekten e, hem çok güzel ama işte çocuğunuzu büyütmek e, o da çok güzel. E, tabii ben önce çocuklarımı büyütmeyi tercih ettim. O dönemde çocuklarımı büyütürken işte hem yaşınızın verdiği artık olgunluklar hem e, o olgunlukla daha çok e, farklı bakıyorsunuz hayata da. E, çocuklarımı belli bir seviyeye getirdikten sonra e, ben de onlarla beraber bir şeyler artık yapmam gerektiğini düşünmüştüm. E, bu üçüncü çocuğumu da dünyaya getirdim. Üçüncü çocuğumu dünyaya getirdikten sonra o da biraz büyüdü. Büyüdükten sonra e, şeker hamurlu pastalar benim çok dikkatimi çekiyordu. Ve oturup internetten işte şeker hamurlu pastalar nasıl yapılır bunları öğrenmeye çalışıyordum. Ee, tabii öğrendim de. Ee, daha sonrasında e, kendimize ait bir iş yerimiz vardı. Burayı lokanta olarak kiraya vermiştik. Daha sonra onlar e, iş yapamayıp e, ya da işte e, ayrıldıktan sonra diyelim, e, iş yerini ben geçmek istedim. Orada hem şeker hamurlu pastalar hem de e, yöresel ev yemekleri yapmaya başladım orada. Ee, çok güzel bir deneyimdi benim için. Orayı ben kendim okul olarak e, görmeye başlamıştım. E, hem iş yerimde ama e, ilk defa kendi işimi yapıyordum. Ve burası bana gerçekten çok büyük şevk kattı. Çünkü ilk açtığım gün e, iş yerinin temizliğiydi, şunla bununla ilgilenirken birileri kapıyı açıp "Aa işte biz yemeğe geldik" diye sor, söylediklerinde bu benim için gerçekten E, evet, iyi ki yapmışım dediğim bir gündü. E, tabii biz misafirlerimizi ağırlayamadık o gün ama e, benim için güzel bir e, yoldu. Daha sonrasında e, iş yerime başladım. E, ev yemekleri o zaman Gaziantep'te çok fazla yoğunluğu yoktu. Bir ya da iki kişi belki işleten e, kişiler vardı. E, fakat e, insanların bakış açısı, aa işte kebaptan sonra Antep'te farklı bir yapıya sahip olduk. Benim içimde her zaman makinalar olduğu için bu dönemde de yine makinalar vardı. Ee, hep ihracat yapmak istiyordum. İşte o dönemde bunun çalışmalarını da başlattım. Şimdi iki işi bir arada götüremeyeceğim için üç yıldan sonra e, makinalarımı da hazırlattıktan sonra organizede bir yer kiraladım. E, makinalarımı buraya getirdim. Burada başladım. Daha sonra sekiz ay hiç iş yapmadım. Ee, sonra bir gün gerçekten artık e, baktım iş yok, hiç kimse beni tanımıyor, ne yapacağım, ne edeceğim bilemediğim bir dönemdi. İlk müşterim Filistin'den geldi. Tam ben böyle pes etmek üzereyken geldi ama. Ee, üç konteyner sipariş verdi ben ve ben onunla işe başladım, o ilk konteynerimle. Daha sonra fuarlara falan katılmaya başladım. Ee, işte buradaki ihracat yapan firmalarla görüştüm. İşte ihracatımı nasıl artıracağımı e, düşünürken. Böylelikle e, ben şu anda on beş yirmi ülkeye ihracat yapar oldum. Daha büyük hedeflerim var. Ee, şu anda Orta Doğu'ya ihracat yapıyoruz ama e, tabii Avrupa'ya da ihracat yapmak istediğim için e, bununla ilgili çalışmalar yaptım. E, kendi yerimi aldım. E, İnşallah bir sene sonra kendi yerimde e, daha farklı yatırımlar yaptım. Daha farklı e, makinalar aldım. E, yeni çeşit ürünlerle beraber inşallah gelecek sene birazcık daha farklı bir şekilde, sadece kendim için düşünmediğim için işi, çocuklarımı da e, düşündüğüm için, iki kızım var e, benim.
Bir kızım Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde kimya okuyor. Yine biraz benim işimle de ilgili. Fakat bu bölümü kendisi istediği için bu bölümü okudu. Ama bizim işimize de yakın olduğu için yatırımımı da hem çocuklarımla e, beraber yürütebilmek için hem e, kendi iş yerimizi birazcık daha büyütebilmek için yapmıştım. Diğer kızım endüstriyel tasarım okudu. Yine bu bölüm de e, bizim işimize çok faydası olacak bir bölüm. Üretimde e, talebimiz çok fazla arttığı için, artık işleri yetiştiremediğim için daha büyük bir yere ihtiyaç duyduk. Daha modern bir tesisimiz olsun istedik. Yeni bir yatırım yaptık. E, Şanlıurfa ilinde e, on iki bin beş yüz metrekare yer aldım. İnşallah oraya e, üç bin metrekare kapalı alanla şu anda devam etmeyi planlıyorum. Ee, aynı zamanda bir yıl sonra kızlarım da geldiğinde e, hem kızlarımın da e, başlarında durabileceği, e, hem kendi işlerini yapacağı, üniversiteden mezun olduktan sonra işte e, iş nereden bulacağız, ne yapacağız dememeleri için de e, böyle bir yere ihtiyaç duydum. E, yeni makineler alıp işte orada yeni ürünler üreteceğimiz, e, hem Avrupa'ya hem Türkiye'ye e, daha güzel, daha farklı ürünler çıkarmak amaçlı yapılmış bir yerimiz olacak inşallah. E, bunun dışında e, yeni yaptırdığım yerde de e, kadınlara daha çok yer vermek istiyorum. Kadın istihdamını destekliyorum. E, kadınların olduğu her yer daha güzel oluyor. E, ben işimi gerçekten çok severek yapıyorum. E, üretim inanılmaz güzel bir şey. E, ve yaptığınız ürünü özellikle yurt dışına sattığınızda her şey daha farklı oluyor, daha güzel oluyor. E, dünyanın her tarafından insanlarla tanışıyorsunuz. Bu sizi çok daha farklı bir şevke sürüklüyor. Benim için gerçekten çok çok önemli. Hem insanları istihdam ediyorsunuz, hem yani birilerinin ekmeğine vesile oluyorsunuz. Bu benim için gerçekten çok özel bir duygu. Bunu çok seviyorum. Yeni yapılan yerimde de kadın istihdamına çok önem verdim. İnşallah orada daha fazla kadını istihdam edeceğiz. Ve burası yüzde yüz ihracat yapan bir firma.
Ee, burada tabii kadının gücünü tüm dünyaya kanıtlamış olacağız inşallah. Firmamızın hedefleri, kızlarım da geldikten sonra yeni yerimizde inşallah daha fazla kimyası iyileşmiş ve endüstriyel tasarımlı ürünleri dünyaya sunmak. Endüstriyel tasarım bugün günümüzde gerçekten çok önemli. Kimya zaten başlı başına derya deniz. Ee, kızlarımın da bölümleriyle bunu birleştirirsek çok daha farklı, çok daha güzel işler yapacağımıza inanıyorum. Ee, bu benim en büyük hedefimdi. Ee, tabii büyük bir çabayla bu hedefe gelmeye yaklaştım. İnşallah bundan sonra her şey çok çok daha güzel olacak. Benim burada bütün kadınlara verebileceğim e, tavsiyem, ilk başta çocuklarını yetiştirirlerken e, çocukların pes etmeden, e, vatanına, sadece ailesine değil tabii ki, vatanına, milletine de e, iyi bir birey olarak yetiştirilmesi. Bunun haricinde bir işe başlarken evet ben başlayacağım demekle hiçbir şey olmuyor zaten. Ee, bir cesaret mutlaka başlamalarını öneriyorum. Sonucu iyi olur, kötü olur. Fakat bu kötü oldu diye kötü gidecek diye bir kural yok. Bundan sonrası için farklı yollar araştırılması, farklı tekrar e, işe girişilmesi, bunlar benim için gerçekten çok önemli. Ben asla pes etmedim. Çok azimliyimdir. E, aynı zamanda çalışmaktan hiçbir şekilde gocunmadım. E, bazı insanlar gerçekten çalışmayı çok kolay zannediyorlar. Bu zorluklara göğüs gerebilmek çok önemli bence. O zorluklarla baş edebilmek çok önemli. Ee, burada en önemlisi hiçbir şekilde pes etmeyeceksiniz. Hayalleriniz olacak. O hayalleri mutlaka peşinden koşacaksınız. Yani bunlar benim için de önemli, insanlar için de önemli. Ee, ben bunu yapamam diye bir şey yok. İnsan isterse her şeyi, her şeyi başarıyor çünkü. Ee, ben bugün buralardaysam ben hayallerimin peşinden koştum. Asla pes etmedim. Ee, hiç kimsenin dediğini duymadım. İşte sen kadınsın, bunu yapabilir misin? Sen işte yapabilir mi e, bu kadın acaba bunu e, diye fikirleri ne gördüm ne duydum. Onun e, verdiği bir gayretle, bir çalışma azmiyle de bugün buralardayım. E, şu anda tekrar yeni yatırımlar yapıyorum. Bu benim için gerçekten çok önemli bir şeydi. E, İnşallah isteyen herkese de nasip etsin. Ee, bu tür başarılar gerçekten gurur verici, gurur kaynağı şeyler. Ee, en azından çocuklarımı da aynı şekilde yetiştirdim. Sadece kendim için hiçbir şey istemedim. Her zaman kendi vatanıma, milletime, işte birçok insana dokunabileyim istedim. Çok şükür şu anda bunu da başarmış durumdayım. İnanın ben başardım. Ee, siz de başarabilirsiniz. Gerçekten hoşuma giden bir söz vardı. Bunu da paylaşmak istiyorum sizle. İnandığınız gibi yaşamazsanız, yaşadığınız gibi inanmaya başlarsınız. Çok teşekkür ederim.
Hikayesi yarınların. Gülsün güzel gözlerin, acıya ibret sözlerin, başarmış güçlü kadınların hikayesi yarınların. Hikayesi yarınların. Bugünleri umutların.